Yok abi bir yer.
Arabamızı park ettik, hem de çoktan ödenmiş bir yere park ettik. kırk beş dakikalık vaktimiz var.
Ha belki balıkçılar gelip şey yapıyordur.
Olabilir. Hava birazcık soğudu ama.
Birazcık mı?
<laughs> Bir tık soğuk yani gerçekten. Kuşlara bak, kuşlara. Çok güzel kokular geliyor. Şurası Top Gun'ın evi. Top Gun'ın evi. Top Gun'da geçen ev. Orada motor da orada duruyor. Bakın herkes çekiyor fotoğrafını falan. Oh. Acıktım. Salatamız da hazır. Şu tencerede de makarna var. Sen de mi acıktın? Acıktın mı? Evet demek bu. Bu terlemiş haldeyken sana yemek vermek istemiyorum. Önce biraz sakinleşmen gerek. Oynayamayız. Çok oynadık. Otur. Aferin sana, yattın ama. Oturmak değil ki bu. Dobişkom, pisişkom. Çok güzel bir yemek.
Tamam.
Açıyorum, hazır mısın? Açıyorum.
Ha bunun gayet temiz gözüküyor aşkım.
Şimdi bugün ayın on biri, on bir Şubat. Biz de dedik ki yapacak da bir şeyimiz yok zaten. <coughs> Çok yaşa. Gündemimiz ehliyet. Önce ehliyetimiz olsun, ondan sonra zaten bir şeyler olacak gibi bir kafadayız.
Ehliyet kimlik yerine geçiyor ya.
Evet. Çok yaşa.
Yani sen de gör.
Şimdi sekiz Mayıs'tan sonra mı ne Real I D diye bir şey taşımamız gerekiyormuş yanımızda. Bütün yani herkesin. Aynı zamanda bu ehliyet de onun yerine geçiyor. İkisini birlikte alabiliyorsun gibi bir şey. Biz de o yüzden hızlıca ehliyetlerimizi alalım ve hani çalışmak için de sonuçta ehliyete, I D'ye ihtiyacımız var. O yüzden de geçmek istiyoruz. Alaz da geçen sınavda geçemediği için iyice böyle hani çalışıyoruz, ediyoruz. Ve e, San Diego Claremont D M V'de <laughs> Dedik ki rotalara bakalım. Hazırda teste giren birini takip edelim. Çünkü rotayı daha iyi nasıl görebiliriz ve atıyorum işte nelere dikkat ediliyor. <laughs> Başladık birini takip etmeye. <laughs> Ha, gidiyoruz. Çok da fazla edemedik. Çünkü bir yerde sola dönecekti. Biz de işte yolu tıkamayalım diye sağından düz devam ettik ki aşırı da göze batmayalım. Neyse bir şekilde kaybettik zaten arabayı. Dolandık ettik, başka bir araba sandık, onu şey yaptık falan filan derken dedik neyse gidelim başka birini takip <laughs> edelim, durmuyoruz asla. Sonra duruyorduk otoparkta. Bir baktım geldi, tamam mı? Böyle şey dedim hani Alaz'a dur dedim, bakma geldiler, başka bir şey yapıyormuş gibi yapalım. <laughs> Sonra geçtiler önümüzden gittiler. Biz de bekliyoruz başka birini takip edelim diye gerçekten. Bir yandan da başka şeylere bakıyoruz telefondan falan. Sonra bir baktık adam geliyor. Şey, gözetmen mi, instructor işte neyse. Geldi yanımıza. Dedi ki <laughs> çok kötü. Açtık camı. Dur ne dedi? Polis var bak şurada dedi. Eğer dedi bir daha takip edersen beni işte şikayet ederim seni falan bir şeyler. Burada dedi sakın şeyini ne onun adı?
Testine girme.
Teste sakın bu D M V'de girme falan dedi.
Biz seni takip etmiyorduk dedik.
Plate dur ne dedi? Her şeyi gösterdi işte plakanı aldım falan bir şeyler dedi.
Plakayı almış bu arada. Hakikaten şey markasına kadar yazmış manyak ya.
Evet. Her şeyi yazmış detaylı. Çünkü işte onu bildiriyor büyük ihtimalle ve bütün işte instructor'lar zaten kaç tane vardır ki?
Bana da iki tane falan var.
Değil mi? Öyle bir şey. Ve sonra seni fail ediyor veya işte almıyor. Ivır zıvır neyse zaten tehdit etti <laughs> adam bizi. Sonra daha da kötüye gidiyor bu arada. Dedi ki git. Tamam dedik gidiyoruz. Hadi falan yapıyor böyle. Sonra <laughs> üçten geriye saymaya başladı.
Evet ya. Zekalı.
Anlamsız bir hareketti ama neyse biz böyle ikide falan tamam gittik. Sonra çıktık yani. Sonra okuduk ki Reddit'te bunu bu arada. Bunu yapan çok insan varmış. Instructor'lar sürekli bununla ilgili aşırı sinirleniyorlarmış ve böyle şeyler yapıyorlarmış. İşte yasak değilmiş de e, ne denir şey yapılmıyormuş.
Yani yapılmaması gereken bir şey işte.
Gö- iyi bakılmıyormuş buna yani. Böyle de bir şey yaşamış olduk. <laughs> Çok gergin bir anda üstümüze gelmesi adamın birazcık gergindi.
İlkinde ben kalmana dedim de bu biz bir tane adamı takip ettik yine.
Hı, evet. İki kez hem de.
İki kez öküz gibi takip ettik yani. Direkt arabanın e, arkasındaydık yani.
Evet ya. O kadar net ki takip etmemiz o noktada yani. Çünkü iki kere aynı yerden geçirdi ve biz de iki kere aynı yerden <laughs> geçtik zaten.
Evet. Emin olduktan sonra bence bizim plakamızı aldı ve hani söyledi onu.
Muhtemelen. Evet.
O da on saniyede beni kaldırdılar.
Çünkü yani Allah on saniyede kaldı. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
Kadın bana stopta çok duruyorsun, bu kadar durma dedi.
Birine Ve bıraktı.
Ve, ve bıraktı beni yani.
Bu arada otomatik fail diye bir şey varmış. İşte ne bileyim, yaya geçidinin üstünde durup beklemek, ne bileyim şeye değmek, kaldırıma çarpmak falan gibi şeyler direkt seni bırakıyor. On, bunlara okeyiz. Aynı zamanda şey de otomatik failmiş. Birinin sana müda-, yani o instructor'ın sana müdahale etmesi.
Sözlü olabilir, fiziksel olabilir, aynen.
Evet ama yani hani stop'ta çok durdun diye, ki zaten yani en çok dikkat ettikleri şeylerden birisi stop'ta durmak yani.
Yani stop yani.
Ne demek? Bunda niye müdahale ediyorsun? Demek ki belki de bu yüzden. Çünkü onuncu saniyede ya direkt çıktığı yerde yaşanıyor bu yani. <laughs> Olabilir mi böyle bir şey?
Evet. Bence bilerek yaptılar işte o yüzden gibi geldi.
Evet doğru gerçekten.
Söylemek lazım. Yani yasa dışı bir şey yapmıyoruz biz bu arada. Bu yasa dışı bir şey değil yani.
Ha tabii canım.
Ama yani yapmayın diyorlar.
Baktık ona.
Hani kafayı yiyor şeyler işte o testi yapan adamlar, insanlar.
Evet, sinirleniyorlar. Yasa dışı değilmiş. Ya zaten bu hiçbir yerde böyle bir şey yazmıyor.
Evet evet.
Reddit'te yani biri sormuş, biri daha yapmış çünkü. Zaten yasa dışı olsaydı bütün bilgilerimizi falan alırdı yani.
Aynen.
Aa, çok güzel. Neyse böyle işte yarın e, son durumla bir güncelleriz. İnşallah geçer. Bence de. Sabah on birde sınav. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye. Bahisleri açalım. Geçti mi? Geçemedim mi? Ben geçti diyorum. Az önce önümden geçti böyle. Dışarıda kapının önündeyim. Dün yaptığımız bir rota vardı. Yani öylesine bir bakmıştık. Aynı herhalde rotayı yapıyor şu anda. Eğer öyleyse on dakika falan sürüyor. on beş dakika falan. Tık diye geçti. Ve çok kısa sürdü bu arada. O kadar kısa sürdü ki bu arada. on dakika falan sürdü.
Yani bu adam on dakika zaten burası çok iyiymiş ya.
Ben de buradan alacağım o zaman. Bu da yağmurlu.
Çok teşekkür ettim dedim. on iki yıldır sürüyorum dedim araba söylüyorum.
Ha, sohbet mi ettiniz?
California is different dedim. Ha.
Aa, onu yapmıyorlar normalde.
Ha. Gıcık ettiler beni ya. Beni kendimden şüphe ettirdi insanlar ya. Arkadaşlar on iki yıldır araba kullanıyorum. Gözünüzü seveyim yani. Tamam kötü de kullanıyor olabilirim de on iki yıldır araba kullanıyorum. Ki kötü de kullanmıyorum yani.
<laughs> Excellent yazmış. Böyle bir şey olabilir mi hakikaten ya?
Excellent yazdı herif. Herif de çok tatlıydı bu arada.
Excellent.
Yani böyle bir tatlı bir herif falan.
Ya şuna bakın şuna. Tertemiz.
Bir de diğerini göster Allah'ını seversen.
Kalbimden temiz. on saniye süren. Orada mı ki?
on saniye süren burada bir yerdeydi.
Bir dakika. Ah. Burada değil aşkım.
Nasıl değil ya?
Onun içinde olabilir.
Yok, alın. Bakın şuna anlattığı şeye bak.
Bir dakika sürmedi. <laughs>
Anlattığı şeye şurada araba bekliyordu bu arada. Yanlış çizmiş şurada.
Şuna bak. Böyle bir şey olamaz.
Bir dakika daha.
Intervention. Bir dakikada böyle yaptılar.
<gasps>
Bilerek yaptılar bunu biz takip ettiğimiz için.
Evet ya.
Evet. Kimse takip etmesin yani. Boşu boşuna dokuz dolar verdik. Zamanımızdan oldu.
Bir de yani moral bozdu. Çok moral bozdu ilk gün.
Evet. Ben kendimden şüphe ettim yani ben. Dedim ki ulan acaba ben hakikaten çok mu kötü araba sürüyorum falan diye düşündüm.
Dur dur. Ya bir dakikada onu nasıl anlıyor abi zaten.
Hiç yapıştırmasın.
Buna ihtiyacın yok artık. Eve gelecek değil mi? Şey, ehliyet.
Ne? Ehliyet eve gelecek ama bunun işte yanında bulunur. Gerçi şeyim var ya.
Türk ehliyetini.
Aynen Türkiye ehliyetim var. Ay.
Oceanside'dan alabilirsiniz o zaman diyelim. Alaz'a denk gelen adam çok iyiymiş, çok tatlıymış. Espriler, şakalar yapmışlar.
Ha, şurada var ama.
Ee, neyse bu işi de böyle halletmiş olduk. Bir iç rahatlaması yaşandı fakat.
Evet ya, oh be. Şimdi anamıza babamıza söyleyeyim.
Ay bir de işte biz bu olay olunca hiç kimseye söylemeyelim de geçtikten sonra <laughs> söyleriz dedik. Çünkü yaşadığımız şey çok garipti bence. Şimdi biraz aile saati, telefon konuşmaları falan fişman.
Çekeyim mi sana, yardımcı olayım mı?
Yok.
Hı.
Şimdi
Şimdi deals var. Bir boneless meal deal var. Bu e, on dokuz dolar. Bu yirmi beş dolar.
kaç tane ne var? on altı tane wings, altı crispy tenders, oha dört large fries, üç dips.
altı tane. Yok, bir tane large fries, üç tane de dips var. Garlic parmesan sekiz tanesi.
Daha yeni kahvaltı ettik, bu kadar. <laughs> Açlık göstermeye gerek var mı?
Original hot
Bunlar ne? Dips mi? Hı, tamam.
sos aynen. Yok, dip değil, sosları. Kanatları öyle yapıyorlar.
Ha, saçmalama.
Aynen.
<gasps> Ay çok heyecanlıyım. İlk defa şimdi Wingstop yiyeceğiz. Bayağıdır yani her geldiğimde denemek istiyorum. Bir şekilde hiç deneyemedim. Şimdi ilk defa yiyeceğiz. Bugün de şimdi işte saat üçte Super Bowl var. Üç buçukta mı?
Üçte sanki.
Neyse işte. Onu izlerken birazcık da gelenek görenek öğrenelim dedik burada. yirmi tane kanat, bir tane large patates, iki tane sos. Bu kadar değil mi?
Evet, ranch istemiyorum ben ya.
Tamam, sen istediğini söyle. Bunların hepsi on dokuz dolar. İşte şeyle, tax'la birlikte yirmi dolar falan. Ve iki üç kişilik bir menü bu. Akşam yemek yemeyiz o zaman.
Yemeyiz bence.
Millet bağırıyor. Wow, bilmem bir şey yapıyor yani.
Ya, ay çok güzel.
Yeah!
<laughs>
Nasıl eğleniyorlar ya?
Kimler?
Millet.
Öyle mi?
Aha.
Shakes and hugs. The energy always circulate through us. Everybody must be greatest back when you're the fittest, the number one and number two. Topic was always hilarious to me. You carried the star. Uh, uh.
Matched up here and just Hurts in the middle of the pocket.
Hiçbir şey anlamıyorum ya.
Takes a look downfield, doesn't have much.
Yani Amerikan futbolu
And then the acceleration to get through the line of scrimmage.
böyle beynimde bir boşluk gibi.
It's a tough answer.
Vallahi tuttu yine.
Falling backwards down to the four.
Abi Kansas City mi bu? K C.
Kansas City, Kansas Chiefs.
Kansas City, Kansas Chiefs.
Hurts just gets out of the pocket with clear vision.
Çok kötü. Geçen sene zaten son anda kazanmışlardı.
Pop up from Saquon. So as long as they came down with it, I was cool with it.
Hatırlıyor musun? Son saniyede atmışlardı.
Evet, son touchdown'u atmışlardı aynen.
Hatırlıyorsun değil mi?
Şu anda da bu arada değişebilir hala her şey.
Şu an yirmi dörtte sıfır.
Corner, so good as a box safety.
Philadelphia kazanıyor.
I don't think you could ask more of the Chiefs defense the way they played the run.
Eagles. Neyse yani.
They have done a great job. And thought we got that sense when we talked to them this year.
Hiçbir şey anlamıyorum. Ya yazık Travis Kelce'ye bak.
He's thrown for a hundred fifty-five yards, Jalen Hurts, and he's rushed for
Niye öyle yatar durur?
Bok gibi oynadığı için.
fifty-five at this point. So Jalen Hurts has done a great job, as he did a few years ago against them,
Yazık Taylor Swift çok üzüldü.
Hiçbirini göstermiyorlar ha.
being able to throw the ball accurately
Yok ne Taylor
Evet ya.
to guys down the field.
Swift ne başkası.
Bir kere gösterdiler ama.
That clock winding down, it looks like he's gonna call a timeout.
Geçen sene sürekli önünü gösteriyorlardı.
They're first.
Geçen senenin tadı yok.
<laughs>
So the Eagles will talk it over. Here the third, Eagles up and threatening again.
Yumurta sandım. Patates mi? Ekecek mi patatesi? Yazık.
Şeyleri gösterebiliyorsun.
Doğru.
Kayak orada. Farklı. Camını indirsene, camını indir. Ben şimdi drive test olacak.
Doğru.
Şey şey olsun ya. Nice oldu.
Yok abi zaten sen de işine bakıyorsun. Ne yapıyorsun ki?
Son kliplerin üstünden birkaç gün geçti ve ben ehliyetimi aldım tekte. Beni acayip mutlu eden bir haber bu. Çok tatlı bir kadına denk geldim. İlk başta böyle işte nasılsın falan diye soruyordu. Sonra arabaya bindi. İşte ne zaman hazırsan gidebiliriz falan dedi. Ben de dedim başlamadan söyleyeyim de birazcık heyecanlıyım falan dedim. Bir de zaten çok bekledim. Aslında heyecanım da birazcık geçmişti. İşte gittik. Bana sola dön dedi. Ben sağa <laughs> sinyal verdim ve sağa dönmek istedim bir anda. Sonra sol sol falan dedi. Orada işte böyle gitti artık benim beyin zaten. Neyse. Sonra kırmızı ışıkta durduğumuzda işte Türkiye nasıl? Soğuk mu Türkiye falan. Burayı sevdin mi? Böyle sorular sordu. Dünyanın en tatlı insanlarından biriydi gerçekten. Ve sıfır hatayla beni şey yaptı. Geçirdi sınavdan. Birkaç gün sonra da sanırım ehliyetim gelecek. Böyle çok rahatladım. Bu konuyla alakalı da anlatmak istedim. Şimdi de bugün hava çok güzel olduğu için birazcık takılıyoruz. Akşamüstü bir yürüyüş yapacağız Pacific Beach'te. Bugün cumartesi bu arada.
Hava nefis. Süremiyorsanız sürmeyin kardeşim.
Hava nefis.
Ben üstümü çıkarmam lazım. Öleceğim şimdi.
Çok sıcak ya, çok güzel bir hava. Bayılıyorum buranın havasına. Gerçekten çok güzel. Yürüyüş yaparken görüşürüz. Yulaf sütlü, lavanta kremalı, matcha latte. Çok güzelmiş, bayıldım. Kremasından dolayı dondurma gibi. Baya güzel, sevdim. Modda çekiyorum bakalım.
Ne?
Gün batımını mı izliyorlar şeyin üstünde?
Evet.
Tahtanın.
Hangi saatte? Çok acayip bir renk ya.
Ayakta
Çok iyi.
kahvaltıcı.
Bana da fotoğraf çıkartır mısın?
Sadece video.